İftarını açtıktan sonra insanlarımız cebinden poşet çıkartıyor. Kalan yemekleri verir misiniz diyor. Sahurda yiyeceğiz diyor. Ve bu şartlarda bu ülkenin Sağlık Bakanı gerçekten dahiyane bir tespitini ortaya koyuyor. Ülkenin büyük çoğunluğunun kilolu olduğunu söylüyor. Ve bunun, bunun çözümünü iki noktada tespit etmiş. Bir demiş, midenizi tam doldurmayacaksınız. İki, hareket edeceksiniz. Öncelikle Sağlık Bakanı'na şunu söyleyeyim. Bu ülkede görevini layıkıyla yapan iki tane büyük diyetisyen var zaten. Biri Recep Tayyip Erdoğan, biri Mehmet Şimşek. Bunlar görevini gayet iyi yapıyor. Milyonlarca insan zaten midesini tam olarak dolduramıyor. Bu şartı, bu şartı Cumhurbaşkanı ve Ekonomi Bakanı yerine getiriyor. Ama ben o Sağlık Bakanı'na söylemek isterim. İnsanlar niye kilo alıyor? Çünkü insanlar sebzeyle beslenemiyor, meyveyle beslenemiyor, protein tüketemiyor. İnsanların büyük çoğunluğu öğünlerini ekmekle tamamlıyor. Hayattan kopuk, gerçekten kopuk bu bakanlar ve bu yönetim ülkeyi bir felakete getirmiştir. Bir de dalga geçer gibi insanlara zayıflama yöntemleri veriyor. Zaten iktidarlarında bu fazlasıyla oluyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin temel sorunu ekonomidir, ekonomik sıkıntıdır. Yönetilemeyen bir ekonomidir. Bakın, bireysel kredi ve kredi alacakları yüz kırk milyara dayanmış. İcra dairelerindeki dosya sayısı yirmi iki milyonu geçmiş. Vatandaşların kredi kartı borcu dört trilyon. Türkiye bütçesinin iki bin yirmi beş Türkiye bütçesinin hemen hemen üçte biri kadar bankalara borcu var yurttaşlarımızın. Açlık sınırı bakın yirmi dört bin lira, yoksulluk sınırı yetmiş altı bin lira. Milyonlarca emekli ve asgari ücretli bu ülkede açlık sınırının altında yaşıyor. Ama kendi, kendi bütçelerinden, kendi sefalarından, kendi zevklerinden asla vazgeçmeyen bir iktidar var. Bakın değerli arkadaşlar, hazine araç kiralaması. Bundan tasarruf edeceğiz dedi Mehmet Şimşek. iki bin yirmi üçte bir nokta sekiz milyar, iki bin yirmi dörtte üç nokta iki milyar olmuş. Hani tasarruf edecektiniz? iki bin yirmi dört yılının başında temsil giderleri bakanlıkların bir nokta sekiz milyarken yıl sonu iki nokta dört milyar olmuş. Yani bir tarafta milyonlar açlıkla, açlık sınırının altında yaşayıp sefaletle boğuşurken araçlarından, saraylarından, temsil giderlerinden, uçak konvoylarından, araç konvoylarından vazgeçmeyen bir iktidar var. Türkiye'de bunu konuşmalıyız.
Türkiye'de kirli, kirli algılarla insanları kandıran bir iktidar var. Ekonomiyi konuşmayacağız, yoksulluğu konuşmayacağız, sefaleti konuşmayacağız. Neyi konuşacağız? Milletvekillerinin oluştuğu kirli algı. Dün bir tanesini yaşadık. Şu parlamentoya yakışmayan bir milletvekili, Osman Gökçek. Din üzerinden, inanç üzerinden milyonları kandırmaya kalktı. Neymiş? İftar saatinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu yoklama istemiş. Hemen Bekir Bozdağ'a söz aldım ve şahit gösterdim. İftardan bir saat on dakika sonra biz yoklama istemişiz. Ama utanmadan, sıkılmadan algı yapılıyor. İnsanların inançları, insanların özellikle düşünceleri, dini duyguları bu iktidar tarafından sömürülüyor. yirmi iki yıldır böyle oldu. Artık dinimizi, inancımızı kirleten bu seccade cambazlarından, bu din tüccarlarından, inançları kullanıp geçinen bu tacirlerden, cübbeliye çakar verenlerden, menzile holding kurdu, kuranlardan hepimiz kurtulmalıyız. İnsanlar artık bu algılara inanmamalı. Biz milyonlarca yurttaşımızın inançlarına saygı duyuyoruz. Ama onun üzerinden atılan iftiralarla insanlar tutuklanıyor, gözaltına alınıyor. Dün de mecliste bunun en önemli örneğini yaşadık. Utanmıyorlar, sıkılmıyorlar. Şimdi o milletvekili hakkında resen bir soruşturma olacak mı? Olmaz. Ama herhangi bir suçtan, Twitter'da yaratılan algıdan dolayı insanlar gözaltına alınıyor. Biz Osman Gökçek denen bu meclise yakışmayan, babası ve kendisi gibi Türkiye'de bir çift daha canlı olmayan bu kişiden şikayetçi olduk, savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Hadi bakalım. Çünkü en önemli şahit Meclis Başkan Vekili oturumu yöneten Bekir Bozdağ. Yalan söylediğini ispatladı. Değerli arkadaşlar, üzülerek söylüyorum ki Ramazan ayındayız. İnsanlar bizden, meclisten önemli kararlar alınmasını bekliyor. Bakın yaklaşık yirmi beş gün sonra bayram, bayram olacak bu ülkede. on dört bin dört yüz altmış dokuz lira en düşük emekli maaşı. Milyonlarca emekli bayramda ne kadar maaşı alacak, ikramiye alacak? Bu konuşulmuyor. Bunu konuşan yok. Bunu tartışan yok. Konuşulması gereken budur.
Emekliye ve işçiye şimdiden yüzde yirmisi eriyen maaşlarını nasıl yıl sonuna kadar götüreceğiz ki götüremeyeceğiz, bunları konuşmalıyız. Bayram ikramiyesi bari bir maaş olsun, bir maaş olmalı. Ama verecekler mi, tartışacağız mı, yoksa kirli algılarla bu ülkeyi yönetmeye devam mı edecekler? Merak ediyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.